İnsan beyni beş lobdan oluşan sayısız nöronun birbirleriyle etkileşime geçip yeni yollar, yeni ağlar oluşturduğu bir yapı. Sınırsız bir güç potansiyeli var. Bu güç bize gerçekleşmiş bir şeyi gerçekleşmemiş ya da gerçek olmayan bir şeyi gerçekmiş gibi varsaymamıza bile neden olabiliyor. Nöroplastisite dediğimiz sinir ağlarında yeni yollar oluşmasını şekillendiren olgu ise düşüncelerimiz. Beynimiz neyi düşünürsek onu var edebilen bir organ. Fakat tüm düşüncelerimizi kontrol edemediğimiz için beynimizde ulaşamadığımız, bilincin altında kalan bir kısım var. Şimdi gelin beynimizin bu bölümünde neler olup bitiyor bir bakalım. Psikolojide savunma mekanizmaları olarak adlandırılan mekanizmalar bu bilinçaltı süreçte yer alıyor. Bu videoda kısaca bunlardan bahsedeceğim. Bunlar bizim ruhsal sağlığımızı korumaya yönelik geliştirdiğimiz istem dışı düşünce ve davranışlar. Beynimiz huzur kaçıran, olağanüstü duygularla bu mekanizmalarla başa çıkıyor. Bunlardan bazıları sağlıklı, bazıları sağlıksız. Belki zaman zaman çevrenizde veya kendinizde bunları fark etmişsinizdir. Mesela yansıtma mekanizmasını ele alalım. Projekte etmek dediğimiz bu durum bizim kendimizde hoşlanmadığımız özellikleri içselleştirip başka birine mal etmemizdir. Böylece içsel huzuru bu şekilde sağlamış oluruz. Tabii farkında olmadan. Örneğin bir insan diğer insanların tamamen güvenilmez olduğunu sık sık dile getiriyorsa bu kendisinin bir özelliğidir. Ya da bir insan sürekli diğerlerini küçümsüyorsa, her konuda kendini haklı görüyorsa, muhtemelen küçümsenmekten korkan, kendini küçük gören, değersiz hisseden birisidir. Bunu sık sık görürüz. Sık sık kullandığımız, belki de hepimizin bildiği bir şey daha bastırma mekanizması. Burada istenmeyen duygu ve düşünceleriniz bilinç alanından kaldırılır. Aynı zamanda bize rahatsızlık veren durumlara karşı mizahı da kullanırız. Bu da bir savunma mekanizmasıdır. Çevrenizde zor bir durum yaşadığında gülen bir kişiyi görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum. Bu vücudun, beynin o ana verdiği doğal bir tepki aslında. Hem gülerek hem komik kelimelerle olayın varlığını yadsırız. Karşıt tepki oluşturma dediğimiz bir savunma çeşidi de benliğimiz tarafından kabul edilmeyecek durumları tam tersine dönüştürmemizdir. Mesela cezalandırmamızla ya da sevgiyi kaybetme korkumuzla annemize yönelik öfkemizi bastırıp tam tersi ona karşı yoğun bir hayranlık beslememiz gibi. Burada bilinç düzeyinde nefret değil, sevgi vardır. Biraz daha derine inersek regresyon dediğimiz bir savunma mekanizmasıyla karşı karşıya kalıyoruz. Bu bizim baş edemediğimiz durumlarla eski çocuk halimize dönmemiz diyebiliriz. Genellikle çocukluğumuzda başkalarına bağımlı ve onların sevgisine muhtacızdır. Böyle bir mekanizmada birey destek aramak ve birilerinin kendi sorunlarını çözmesi için kendini regrese eder, gerilere döner. Örneğin travmatik bir durumda çocuğun parmak emme alışkanlığını geri kazanması gibi ya da altını ıslatması gibi. Bu tarz regresyonlar, gerilemeler yetişkinlerde de görülür. Bir başka sık görülen mekanizma ise pasif agresif davranışlar. Burada kişi kızgınlığını dolaylı yoldan gösterme eğilimindedir. Tabi yine kişi bunun farkında değildir. Örneğin iş yerinizde patronunuz size bir iş veriyor ve siz ona kızgınlığınızdan dolayı o işi geciktirerek ya da istemsizce yavaş yavaş yapıyorsunuz. Bu tarz mekanizmaların yoğun bir şekilde kullanılması kişilik bozukluklarına yol açabiliyor. Denial dediğimiz inkar mekanizması ise genelde şok anlarında, Travmalarda, kayıplarda başvurduğumuz bir mekanizma. Yaşadığımız durumu kabul etmeyiz. Bize acı veren, tehlikeli saydığımız, yoğun kaygı yaratan durumları reddederiz. Yok sayarız. Şokun ortadan kalkması ve travmatik durumun yoğunluğunun azalmasıyla gerçeği yavaş yavaş kabullenmeye başlarız. Sık karşılaştığım nevrotik bir savunma mekanizması ise yer değiştirme. Buna bir fikrin, nesnenin yoğunluğunun başka bir fikre, başka bir nesneye aktarılması da diyebiliriz. Örneğin birinin maç sırasında takım hocasına duyduğu öfkeden dolayı takım arkadaşlarına bağırması gibi. Yani öfkenin bir başka nesneye yöneltilmesi buna örnek olarak gösterilebilir. Kabul edemediğimiz davranışları, tutumları mantıksal açıdan daha tutarlı ve kabul edilebilir hale getirenlere de çok şahit oluyoruz. Buna da rasyonalizasyon deniyor. Belki zaman zaman kendimize yapıyoruzdur. Bu sırf kendi hükmetme duygusunu tatmin etmek için çocuğuna hiç durmadan karışan ve baskı kuran bir annenin bunu onun iyiliği için yaptığını söylemesi gibi bir durum. Ya da sınavdan çok düşük alan bir öğrencinin soruların zor olduğunu dile getirip kendini kandırması gibi. Ve son olarak bahsetmek istediğim mekanizma yüceltme mekanizması. Açıkçası birçok mekanizma var ama ben en yaygın olarak kullandıklarımızı bahsediyorum. Yüceltme mekanizmamız ise toplumda kabul görmeyen bazı dürtüsel davranışlarımızın toplumsal olarak daha kabul edilebilir uğraşlara dönüştürmek olarak tanımlanabilir. Çocukluğunda kesici aletlerle oynamayı seven birinin ilerleyen zamanlarda cerrah olması gibi. Bu tür durumlarda kişi dürtüyü engellemektense ortaya koyar. Böylece kişide var olan enerji boşaltılır. Bu enerjinin ortaya çıkış şekli toplum içinde faydalı bir şekilde ortaya çıkar. Evet, bu videoda bilinçaltımızın belki hiç fark etmediğimiz özelliklerini ortaya koymaya çalıştım. Bilinç dışımızın kontrolümüz üzerinde olan etkisini belki bir kez daha gördük. Umarım bazı düşüncelerimizin, davranışlarımızın sağlıklı sağlıksız ayrımını yapabilerek, kendimizi geliştirerek her geçen gün kendimizi kendimizin daha iyi bir versiyonu şeklinde ortaya koyarız. Bir sonraki videoda değinmemi istediğim bir konu varsa yorumlarda belirtebilirsin. Yorumlara mutlaka bakıyorum. İçeriklerin daha fazla kişiye ulaşması adına kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsan çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendine iyi bak.